Süt helvası ile rekor denemesinden ünlü şeflerin yemek yapımına, kentin kültürel mirası olarak bilinen tavuk alma ritüeli ve geleneksel Karagöz gölge oyunu gibi zengin etkinlikler de programda yer aldı.
Canım Karagöz'üm evde mi? Evde.
Bursa'mızın aşçılarıyla, değerli şefleriyle gerçekten böyle bir denemeyi yaptık. beş ton süt helvası şu anda hemen hemen tamamlandı.
Çok güzeldi. Gerçekten her şey dört dörtlüktü.
Vallahi gayet güzel. Bursa'mıza yakışır bir şekilde güzel bir festival.
Harika buldum, çok beğendim.
Gastronomi Festivali'nin ilk günü Bursalı sanatçı Oğuzhan Koç'un renkli konseriyle son buldu. Katılımcılar çeşitli lezzetlerin yanında popüler şarkılarında tadını çıkardı.
Valla çok güzel konser. Belediyemize teşekkür ederiz. Mustafa Bozbey'e ilk başta.
Çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne. Gastronomi Festivali gençlerimizin ve biz kendimizin böyle imkanları görmesi çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz.
Sadece yemek olmuyor. Eğlence, yemek hepsi bir arada olunca konser de var. Halkımız zaten görüyorsunuz neredeyse Bursa'nın hepsi burada. Devamını diliyoruz.